Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber otomobil fiyatları hakkında kısa bir gündem videosu çekeceğiz. Bildiğiniz üzere otomobil fiyatları çok yükseldi. Hala da yükselmeye devam ediyor. Pek çok soru alıyoruz biz, fiyatlar düşecek mi, ne olacak diye. Şimdi ben önceki çektiğim videoları tek bir videoda toparlıyorum. Arkadaşlar, otomobil fiyatlarını yükselten asıl sebep vergiler. İkinci sebebi ise kur fiyatları. Önce buna bir açıklık getirmek istiyorum ben. Şimdi vergiler diyoruz. Bakın size ben bir örnek vereyim. Volkswagen Golf'ün 1.5 motorlu bir aracını örnek olarak aldım. Şimdi bu aracın net fiyatı arkadaşlar 163.600 lira. Devlet buna 130.000 lira ÖTV istiyor. 53.000 lira da KDV istiyor. Üzerine 1000 lira MTV, trafik tescili vesaire isteniyor. Yani bu arabanın, tekrar bakıyorum, şu an 163.000 liralık arabanın satış fiyatı 350.000 lira oluyor. Yani tamamen siz bir araba alıyorsunuz, bir de devlete araba alıyorsunuz. Asıl fiyatı yükselten, sizin daha çok para ödemenizi sebep olan sebep bu vergilendirme politikası. Şimdi daha sonra ikinci sebep ise kur fiyatları. Kur fiyatları da bildiğiniz üzere kur fiyatları geçtiğimiz günlerde biraz düştü. Sonra tekrar yükseldi. Dalgalı bir kur var ama genel itibariyle kur maalesef ülkemizde her geçen ay veya iki ayda bir birer basamak daha yükseğe çıkıyor. Ortalama 7-8 katı Euro TL olarak konuşuyorum ben. Yani arabanın fiyatı 10.000 liraysa bize oluyor o 90.000 lira veya 100.000 lira. Şimdi bunlardan dolayı otomobil fiyatları yüksek seyrediyor. Tabii ki ülkemizde bir de fırsatçı kesimi var. Araç stoklayanlar var. Biz şimdi piyasa araştırması yapıyoruz sizler için. Sağa sola soruyoruz, bayilere soruyoruz, galerilere soruyoruz. Ve aldığımız bilgiler bu yönde. Özellikle arkadaşlar şu an stoklayan, araç stoklayan pek çok galeri var. Bunun bilgisini aldık. Yani ama böyle insanlar oldu diye fiyat yükselmiyor aslında. Bu insanlar fiyat yükseleceğini bildikleri için stokluyorlar. Bir miktarda bunlar koyuyorlar. Vatandaşa çifte zam oluyor bu. Normalde yılın son 2-3 ayı otomobil üreticileri indirime girer. Neden indirime girer? Çünkü yıl sonu araçları elinden satmak isterler. Yani 2020 model aracı adam bitirip yeni seneye 2021 model araçları satmak isterler. Aynı zamanda bayilerin bir kota sınırı vardır. Yıllık satması gereken rakamlar vardır. Bu rakamları elde ederlerse ekstra prim alırlar. Bundan dolayı da son ayda elinde kalan araçları satmak isterler. Yalnız şu an öyle bir durumda değiliz. Şu an gelen araçlar satılıyor. Hatta Biraz evvel iki tane büyük firmayla, yetkili bayiyle görüştük ve normalde bu firmalar indirime gitmesi gerekir. Onlar da öyle söylüyorlar. Biz yılın bu dönemi indirime gitmemiz gerekirdi veya bir kampanya yapardık diyorlar. Fakat şimdi kampanya yapmamalarının asıl sebebi arkadaşlar, ellerinde araç yok. Şu an sattıkları araçlar dahi fabrikadan gelmedi. Yani gelen araç satılmış oluyor. Bunun için stoklarında araç kalmadı. Adamlar da indirime gitmiyor haliyle. Yani siz kendinizden pay biçin. Elinizde araba var ve dışarıda müşteri bekliyorsa siz arabayı daha ucuza satar mısınız? Onlar da liste fiyatının altına inmiyorlar. İkinci el fiyatlar hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. Bir önceki videoda söylemiştik. İkinci elde ciddi bir balon vardı. O balonun Aralık ayı ile birlikte bir miktar düşeceğini söylemiştik. Ki dediğimiz gibi oldu ve şu özellikle son birkaç haftada ikinci el fiyatlarında birazcık geriye çekilme oldu. En azından fiyatlar da yükselmedi. Şimdi ikinci elde şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Sıfır olmadığı için sıfıra yakın araçlara araç sahipleri hakkından 20-30 bin lira daha fazla para istediler. Ve maalesef araç ihtiyacı olan vatandaşlar bunlara yöneldiler ve piyasa bir miktar yükselmişti. Böyle ciddi bir balon vardı. Bu balon hafiften söndü diyebiliriz. Daha da sönecek mi derseniz ikinci elin bir miktar daha düşeceğini düşünüyorum ben. Özellikle Aralık, Ocak gibi biraz daha geriler ama öyle çok büyük bir indirim beklemeyin. Çünkü ülkede otomobil fiyatlarının düşmesi için iki sebep var. Birincisi vergi indirimi, ikincisi de kur hareketinin aşağıya düşmesidir. Bunlar da olacak gibi durmuyor. Dur, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İkinci el ithalatı olacak diyenler var. Bunlar için söylüyorum. İkinci el ithalatı olma ihtimali vermiyorum ben. Ki ikinci el ithalatına da çok sıcak bakanlardan değilim işin gerçeği. Şimdi bu otomobil fiyatları ile ilgili size bir örnek vermek istiyorum. Hatırlarsanız 2018 yılından sonra 2018-19 yıllarında devlet hurda teşviği kampanyası yaptı. Bu hurda teşviği neydi? Hurda araç getirene 10-12 bin lira kadar devlet indirim yapıyordu ÖTV'de. Şimdi bundan dolayı piyasada 500 liraya 1000 liraya satılan hurda araçların fiyatları 5-6 bin liralara çıktı. Yani 5-6 kat yükseldi. Hurda araçlar yükseldikçe hurdaya yakın araçlar veya biraz daha eski araçlar daha da yükseldi. Ulan hurda araç 5000 lira ediyor. Ben aracımı 15'e satarım, işte 17'ye satarım, 20'ye satarım oldu. Yani aslında sıfırda indirim yapmak için bir teşvik geldi ama ikinci eli maalesef bu teşvik yükseltti. Şimdi ikinci el ithalatı diyen arkadaşlar var. İkinci el ithalatı da böyle olacak. Evet, ikinci el ithalatı olabilir mi? Ya bence olmaz. Olmasını da düşünmüyorum zaten. Olması gerektiğini de savunmuyorum. Ama ikinci el ithalatı olsa aynı şekilde bir miktar fiyatları aşağı çekse de uzun süre zarfı içerisinde fiyatları tekrar yukarıya çekecektir kesinlikle. Son olarak tekrar şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ülkemizde otomobil fiyatlarının yüksek seyretmesinin asıl sebebi vergiler. Çok yüksek alınan vergiler.
İkinci sebebi kur hareketleri. Bunlar düşmediği sürece otomobil fiyatlarında öyle ciddi bir düşüş beklemeyin. Ben yıllardır otomobil piyasasını takip ediyorum. Yıllardır bu piyasanın içinde olanlarla görüşüyoruz. Ben daha otomobillerde hiç geriye çekilme görmedim. En fazla yıl sonunda ufak bir indirim olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Son bir cümle eklemek istiyorum. Kendinizden pay biçin. 150 bin liraya aldığınız bir aracı siz 140 bin liraya satar mısınız? Yani araca binmezsiniz, gene de satmazsınız. Eğer ki paraya ihtiyacınız yoksa arkadaşlar. Yani otomobil fiyatlarını evet fırsatçılar bir miktar yükseltiyor ama direkt halka mal etmek doğru değil. Kesinlikle bunun asıl sebebi vergiler. Kesinlikle bunun asıl sebebini videonun başında, ortasında söyledik. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.